R S I nedir? Gelin birlikte öğrenelim. Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda R S I'dan bahsedeceğiz. R S I yani göreceli güç endeksi, yatırımcılar arasında oldukça popüler bir teknik analiz aracıdır. Peki R S I tam olarak nedir ve nasıl çalışır? Gelin hep birlikte keşfedelim. R S I bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında J. Welles Wilder tarafından geliştirilmiştir. Wilder, R S I'yi ilk kez Teknik Ticaret Sistemlerinde Yeni Kavramlar adlı kitabında tanıtmıştır. R S I, piyasadaki fiyat hareketlerinin hızını ve değişimini ölçmemize yardımcı olur. Bu sayede bir varlığın aşırı alınıp alınmadığını veya aşırı satılıp satılmadığını anlayabiliriz. R S I, sıfır ile yüz arasında bir değer alır. Genellikle yetmişin üzerindeki değerler aşırı alım, otuzun altındaki değerler ise aşırı satım sinyali olarak yorumlanır. Bu sinyaller, yatırımcıların alım veya satım kararlarını şekillendirmelerine yardımcı olur. Biraz da R S I'nin tarihçesine bakalım. R S I'yi geliştiren J. Welles Wilder, mühendislik eğitimi almış bir yatırımcıydı. Wilder, teknik analiz alanındaki çalışmalarıyla ünlüdür. R S I'nin yanı sıra parabolik S A R, ortalama gerçek aralık A T R ve yönlü hareket endeksi D M I gibi önemli göstergeleri de geliştirmiştir. R S I'yi kullanırken dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Öncelikle R S I'yi tek başına kullanmak yanıltıcı olabilir. Diğer teknik analiz araçlarıyla birlikte kullanmak daha güvenilir sonuçlar verecektir. Ayrıca R S I'nin zaman periyodu da önemlidir. Genellikle on dört günlük periyot kullanılıyor olsa da yatırımcılar bu periyodu kendi ihtiyaçlarına göre değiştirebilirler. Peki R S I'nin avantajları nelerdir? R S I, aşırı alım ve aşırı satım durumlarını tespit etmede oldukça başarılıdır. Bu sayede yatırımcılar piyasadaki trend değişimlerini daha kolay yakalayabilirler. Ayrıca R S I'nin kullanımı oldukça basittir ve birçok ticaret platformunda hazır olarak bulunur. Elbette her araç gibi R S I'nin de dezavantajları vardır. Özellikle oynaklığı yüksek piyasalarda R S I yanıltıcı sinyaller verebilir. Ayrıca R S I'nin geçmiş verilere dayandığını ve geleceği garanti etmediğini de aklımızda tutmalıyız. Sonuç olarak R S I teknik analizde oldukça önemli ve faydalı bir araçtır. J. Welles Wilder'ın bu harika buluşu, yatırımcıların piyasaları daha iyi anlamalarına ve daha bilinçli kararlar almalarına yardımcı olur. Ancak her zaman olduğu gibi R S I'yi de bilinçli ve dikkatli bir şekilde kullanmak önemlidir. Umarım R S I hakkında verdiğim bilgiler faydalı olmuştur. Bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.